Yani Birleşik Krallık'tan gelecek ani bir savaş ilanı genç Türkiye Cumhuriyeti'ni yok edecektir. Çok sıkıntılı bir iş. Sovyetler Birliği de henüz yeni çıkmıştı iç savaş. Lan! Lan hain herif! Abi hayvan gibi ordularla girdi lan bir de. Ya sen hain bir köpke misin? Pers. Lan var ya, meclisim demişti şu Pers'e savaş ilan et diye, dinlemedim. Bunların böyle yapacağını bilmeliydim. Kafkas topraklarını almak için her şeyini yapar bunlar. Dinlemedim abi meclisi. Meclisi dinlemedik. Pers'e gir dediler, dinlemedik. Hata ettik be. Hata ettik be. Getirin beyler, bütün orduları Pers sınırlarına getirin. Abi fena giriyorlar ulan Pers. Oğlum bak. Türkiye bunu unutmaz oğlum. Türkiye bunu unutmaz. Gel buraya oğlum. Sen az önce bana ne yaptın? Anlat bir bakayım abine. Ne yaptın sen az önce bana? Ha? Bir daha, bir daha yap bakayım onları bir. O yaptıklarını bir daha yapsana ya. Hepimiz merak ediyoruz bak. Gel bakalım. Buldu tabii güçsüz. Yeni kurulmuş genç bir cumhuriyeti buldu. Savaşı ilan etti lan hemen. Fırsatçı ya. Oha. Oradaki orduyu nasıl bitirdin lan? Dur sakin ol.